Beyaz Ege Kaymak geçtiğimiz yıl işbirliği yapmıştık. Sponsorlu videoda çekmiştik arkadaşlara. Bakın buradalar, kaymakları şahane, gelen bir daha alıyor. Merhaba efendim, gelin.
Oo, merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsınız?
Çok sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ne var ne yok?
Şükür.
Çeşitleri artırdınız galiba.
Biraz öyle oldu.
Neler geldi yeni ürünler olarak?
Tereyağı var, çeçil peyniri var, İzmir tulum, Bergama tulum, e, ezine, örgü peyniri.
Tereyağlar var, peynirler var. Evet. Şöyle de gösterelim Instagram hesaplarını, buradan da takip edebiliyorsunuz. Ankara'da artık satıştalar. Nerelerde satıyorsunuz?
Özgür Bey nerelerde? Ee, Özgür Bey daha çok hakim bu konuda.
Özgür Bey nerelerde? Nerelerde satıyorsunuz Ankara'da?
A T M Gross'tayız, Gimat Gross'tayız, Ova Gross'tayız.
Güzel.
Ee, bayağı yerlerimiz var.
Gross marketlere dağıtıldı.
Şu Gökmarlar, Burak Marketler. Oralarda varız.
Ege Kaymak gördüğünüzde alabilirsiniz arkadaşlar. Üretici arkadaşlarımız burada Ege'den geliyorlar.
Evet.
Diğer ürünlerde şunlar, şöyle göstereyim, kamerayı çevireyim. Bu ürünlerde yeni eklenmiş.
Evet, bunları yeni getirdik. Diğer fuarımızda yoktu bunlar.
Evet, yoktu. Direkt kaymak vardı artırmak için.
Evet. Şambali tatlısını bu sefer fazla getirdik. Diğer sefer yetmedi.
Geçen yıl nasıldı? Çok muydu talep?
Çok bayağı talepli şambaliye.
Oo, güzel. Peki teşekkür ederiz. Sonra uğrayacağız diyoruz.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Hızlıca geziyoruz.